Merhaba. Dün YouTuber bir arkadaşımla konuşurken, tabii YouTuber deyince çok bilindik YouTuber'lardan değil ama inşallah günün birinde çok bilindik YouTuber olur kendisi. Benim videolarıma baktı ve videolarımın 2 dakikanın aşağısında olduğunu söyledi. Ve ayrıca bununla ilgili olarak da bir bilgi daha verdi kendisi. YouTube'un en az kullanıcılardan istediği video süresinin 2 dakika olduğunu duymuştum diye söyledi. En az 2 dakikadan 10 dakikaya kadar gidiyormuş reklam verebilmesi için. Ben genelde 1-1,5 dakikalık videolar çekiyordum. Zaten bu videodan sonra diğer videolara da baktığınızda bunu fark edeceksiniz. Emin olmamakla beraber 2 dakika diye duyduğunu söyledi. Ben de bundan sonraki süreçte en az 2 dakika olması şartıyla video yüklemeye karar verdim. Doğru olmasa bile en azından çok kısa videodan kurtulup en azından videoları biraz daha uzatma şansı yakalamış olacağım bu şekilde. Tabi bu konu hakkında bilginiz varsa isterseniz yorumlardan yazın. Benim de bildiğim en az 10 dakikaydı. Ama benim 10 dakika anlatacak bir şeyim yok yani. O yüzden ben fazla uzun uzun anlatmayı da sevmiyorum. Kısaca ne diyeceksem kısa ve öz bir şekilde söyleyip ve bu şekilde de videoyu sonlandırmak istiyorum. Yoksa onar dakikalık anlatabileceğim bir şey olsa onu da anlatmak isterim tabii ki. Gerçi ben daha çok günlük haberler üzerine kısa kısa yorumlarla 10 dakikalık videoyu da yakalayabilirim ama şu anda o şekilde video hazırlayacak zamanım yok. Ama ilerleyen günlerde belki olabilir. O nedenle şu anda video 1.52 oldu. 2 olduğunda 2.00 olduğunda videomu sonlandırma zamanı gelmiş demektir. Evet, 2 dakika oldu. Görüşürüz.